Dostlarım selamlar. İsro Arge sunucusundaki S T R Boss serimizin on dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu arada İsro Arge sunucusunu hızlı söylediğim zaman İsrail sınırı olarak anlaşılabildiğini öğrendim. <laughs> Yanlış anlaşılma olmuştu birkaç video öncesinde. O yüzden biraz böyle yavaşça telaffuz etmeye çalıştım. İsro Arge sunucusu dostlar. İsrail sunucusu, İsrail sınırı falan değil. <laughs> Oyunun İsrail'le bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Evet dostlarım, geçen bölümde Red Scorpion, Small Red Scorpion görevlerimizi yapmıştık hep beraber. Biraz Soldiers Token kasmışız, seksen sekiz tane. Hemen bakıyoruz. Elimizi açalım önce, çöplerimizi alalım üzerimize. Sonra potlarımızı tazeleyelim. Biz potumuzu tazeledik. Mavi potumuzu tazeledik. Oklarımızı tazeledik. Panzehirimize bakalım. altmış beş tane var. Olsun. Panzehirimizi de tazeleyelim serice. Bildiğiniz üzere bunlar bizim rutinlerimiz dostlar. Buna bakmak istedim. Armor diyelim. Garment'e gelelim. Böyle bir bakalım dostlarım, ne var ne yok. Evet. yüz, yüz üç ünite, yüz otuz beş ünite. Toplam bir hesaplayalım. Böyle bizim üzerimizde kaç sun parça var? Kapalı almayalım. dört parça eksik. Ne kadar? Şimdi hesaplayalım kaç Soldiers Token. altmış altı ünite, yüz otuz beş ünite, iki yüz bir ünite. E, toplamda yüz üç daha üç yüz dört. Aynen. üç yüz dört, elli sekiz, yüz altmış iki. yüz altmış iki. Buna baktık. altmış iki. dört yüz kırk üç. dört yüz kırk üç ünite Soldiers Token'a ihtiyacımız var. Böyle ringe falan bakıyorum. Tamam, yani bizim bir kafadan şu an hemen serice aksesuarlara da bakalım. Küpe, bir tane de Sunring.
Hmm. Peki. Yani bizim dört yüz elli beş yüz civarı bir token ihtiyacımız var. Anlaşılan. Repair'larımızı yapalım. Gitmeden geri dönüp. Geçen bölümde dostlarım kasılma anında görev yaparken Tiger Girl belirdi. Biz de dayanamadık, gittik. İkinci Tiger Girl'ümüzü kestik. Ne çok heyecanlıydı ve keyifliydi. Bugün ne yapacağız? Bugün hemen bakalım. Görevlerimizi aldık mı bugün? Yok. Görevler açılmadı herhalde. kırkıncı seviyede açılıyor muhtemelen. Tamam. Olur. Uyar. Böyle yapalım. Şunu açalım. Şehrin içinde olduğumuz için böyle. Dostlarım, görev yok. Ee, biz bir kırkıncı seviye olmamız gerekiyor bizim. Daha doğrusu. Ben bir kasılma alanına gidiyorum. Dostlar, kasılma alanında görüşürüz. Dostlar, Samarkand'a gidiyoruz. Tarim'de bize ekmek yok. Çok araştırdım. Ong'lara falan gittim Tarim'de. Ondan sonra Robber'lara falan baktım ama Flower'lar falan dahil, Yovalar falan hiç yer yok. Adam akıllı. Dedim spam denince aklına neresi gelir? Ong'lar. Hiç durmaya gerek yok dedim Tarim'de. Dolayısıyla buraya geldim. Hazır Ong falan kesecekken buradan Ong görevlerini de alalım. Seriden kırk olalım dostlarım. Almadığımız başka bir şey var mı? Ne, ne acaba? Anladım. Dostlarım, ben taksi mekanımıza gidiyorum. Hadi orada görüşelim tekrardan. Asıl malına giden yolda göstereyim ya. Beraber izleyelim dostlar ya. Beraber izleyelim. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ben bottan ee, taksi kurayım. Belki birileri gelir he. On taksi bedava. Öyle bir on Evet. Parktan çıkamıyor muyuz? Bu ne alaka peki? Neyse bir gidelim. Olmadı orada bir daha bakarız. Evet, beraber izleyelim. Bu yollar. Az hatıralar yaşanmadı ya. Gelemiyorduk ki Samarkand'dan. Ong taksi mekanını. Bu taraflarda oluyordu taksi genelde. Burada, şurada, şuralarda falan oluyordu. Gelene kadar ölüyorduk zaten. Kokorlar, peritonlar sağ olsun. Hem Kokoru hem de periton zaten agrosu olan yaratıklar. Öyle olunca zaten eziksin. Birkaç vuruşla bayılıyordun yani direkt. Hmm, burada tabii etkinlik kasan var. Bakalım. Ben bir yer var. Oraya doğru bir gideceğim, bakacağım. Böyle var mı yok ama onlar güzel ya. Burada da var, burada da var. Bırakmazlar. Etkinlik var. Etkinlik var. Biz yer buluruz. Biz yer buluruz dostlarım. Yer bulacağız. Oo. Aa, bulduk herhalde. Öyle. İnşallah K S'ye gelmez kimse. Dostlar buradan direkt ayarlayalım kasım alanımızı. Botumuzu vahşet alalım. Bakalım. Ne olacak? Şuralarda otururduk. Şurada otururduk. Şuralarda otururduk. Kasılırken. S P fark falan yaparken. Güzel güzel. Muhabbet ne ya? Bundan niye biz çıkamıyoruz acaba? Bottan bir bakayım ya.
Evet. Hmm, Snow Slave'leri hemen iptal edelim. Ya da Snow Slave de mi kesse ya? Snow Slave'leri o zaman şöyle yapalım. Özel bir ayar çekelim etkinliğe. Üçlü ok, ikili ok diyelim. İşte ikili ok. Yapamadık ya buradan farklı. Dostlar. sıfır nokta sıfır dört veriyor. Gayet iyi. Çünkü spawn'ı bayağı yüksek buranın. Yeni yeteneğimizi de koydum. Ama normal moblara koymuştum. Şimdi onu Giant'a da koyayım hemen serice dostlarım. Burada bir Ong Taxi var mı ya? Merak ettim. Hmm, varmış. Black Mamba. Şu metafizik biyoenerji uzmanı kimse, kaç tane karakteri varsa artık tam atmış yani her yere. Reklamını yapıyor. Biz de onun reklamını yapıyoruz. Bu ilgimi çekti, sürekli görüyorum yani, o yüzden dile getirmek istedim. Böyle F dokuza basalım. Ben de izleyeyim sizinle birlikte. Spamınızına baksanız abi. Yani olağanüstü bir spamınızı var. Slotun. Biri doğuyor, biri ölüyor, biri ölüyor, biri doğuyor. Pes ya. İnsan çok keyif alıyor gerçekten. Keşke her slot, her slotun spam hızı Ong'lardaki gibi olsa gerçekten.
Onlarda en hızlı Wizardlar kasıyordu benim hatırladığım. Ama Bardlar da çok çok hızlı kasıyordu herhalde. Bardlar. Muhtemelen Wizard kadar hızlı kasamıyordur ama Bard ikinci en hızlı kasan karakterdir herhalde diye düşünüyorum yani. Siz neler düşünüyorsunuz? Ya da bildiğiniz bir şey varsa bana söyleyin. Zark modunu da beraber bitirelim. Ondan sonra ben seviye atlamaya yakın bir daha geleyim. Öyle yapalım. Bayılıyorum. Etkinliklerde bir de bowl'lar acayip güzel etkinlik itemi kasıyor. Snow, Snowflake miydi? Snowflake. Oh. Çok iyi ya. Böyle bir buçuk dakika falan susayım. Terapi bölümü olsun istiyorum. Mazi için. Maziye saygı. Dostlar, bir buçuk dakika falan bir terapi bölümü olsun, ben susuyorum. Buyurun, karakterimize başa bırakıyorum sizi.
Dostlarım, ben seviye atlamaya yakın tekrardan geleceğim. Görüşmek üzere. Dostlarım, seviye atlıyoruz. Hem de hazır zerkliyken izleyelim. dokuz bin doksan dokuz. O oynanır oynanır. S T R bu oynanır. Dostlar gerçekten oynanır. Çok keyifli karakter. Çok keyifli. Görevimiz ne alemde? Oo, süpersin. Bu bitmiş. Bu da yirmi dokuz tane kaldı. Güzel. Bir de bizim şeyimiz var değil mi? Mezun olacağız biz. Aynen. Biz mezun oluyoruz. yüzde elli mi geliyordu oradan? Herhalde öyle bir şey geliyordu. Bizim buff'ları da hiç göndermedik. Evet. Yani. Limited buff. Hmm. Evet. Acaba buradaki bin üç yüz kırk beş P ne demek? Point mi demek? Puan mı yani? Bir canavar kesince on tane on birim azalıyor. Seviye atlıyoruz herhalde bu partiyle. Atlayalım.
Yok. Yapamadık. Saniyeler kaldı ama. Yani saniyeler içerisinde kırkıncı seviyeyiz çok şükür. Bir de gold kasmaya başlayınca doksan dokuz doksan dokuz kırkıncı seviye hayırlı uğurlu olsun dostlarım. Robotumuzu durdurduk. Kamera açımızı eski haline getirdik. Tekrardan map'imizi sağ şey aldık. S T R'mizi verdik dostlar. Ondan sonra ilk iş mezun olduk. Güzel. Tam puan verelim. Oo, yüz yetmiş oldu dostlar. Efsane veriyormuş bu arada. Süper. Süper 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 süper. Ee, üç kap devam. Şimdilik hala idare ediyor bizi dostlarım. Tabii ki de önce sarı oka vereceğim. Sonra seken yeteneklere vereceğim. Bunları şimdi vermek istemiyorum. Bir otuz yedi yapalım. El yapmamızı kesin açalım. Bu neydi? Defans. Defans yetenekleri bir kalsın dostlar. Bakıyorum buradan yana bir şey, şey yok. Şimdi yeteneklerimizi verebiliriz. Tamam. Bunu da açabiliriz. Yetenek, yeteneklerimizi de açtık dostlarım. kırkıncı seviye olduk. Çok şükür. Şimdi ben e, bu Blue Dong görevlerini de bitireyim dostlar. Beraber şehre gidelim. Geliyorum dostlarım. Dostlarım görevimiz bitti. Botumuzu durdurduk. Şehrimize gidelim. Görevlerimizi verelim. Muhtemelen kırk birinci seviye olacağız. Çok şükür. Böyle Samarkand'a doğru ilerlerken Botan'dan bir kırk ikinci seviye Sunbow kaç token ona bakacağım. Soldiers Token diyecektim. Dilim varmadı çünkü Soldiers Token'ı artık geride bırakıyoruz. kırk ikinci seviye itibariyle. Ve biz şöyle Chinese olanı yapacağız. kırk iki level General Store. Evet. Bunu da kasmak lazım değil mi? Kasmak lazım. Kasılır. Kasılır. Dert değil.
Gidelim görevlerimizi verelim. kırk birinci seviye olalım. dört K'da canımız oldu. Evet. Şimdi bakıyoruz. Dangerous Needle. dört bin beş yüz on dokuz X beş Soldiers Token. Hmm. Tekrarlayan görevmiş. Tamam. yüz altmış dört bin kırk dokuz X beş Soldiers Token'ı buradan aldık. yüz seksen iki X P'miz oldu. seksen üçe çok daha yaklaştık. Güzel, güzel, gayet iyi. Dostlar, bu videoyu burada sonlandıralım istiyorum. Çok uzamasın. Bugün neredeyse kırk birinci seviye olduk. Görevlerimiz yoktu. otuz dokuzuncu seviyede görevlerimiz açılmamıştı. kırkıncı seviye beklemek durumundaydık. O yüzden kırkıncı seviyeye kadar onklarda kastık dostlar hep beraber. İki zamanlarını iade ettik hep beraber. Güzel oldu, keyifli oldu. Dostlarım çok teşekkürler. Beğenileriniz, yorumlarınız, abonelikleriniz, destekleriniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere diyorum. Çıkıyoruz.